Adım Alper Dindar, İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum. Radyo, Televizyon, Sinema bölümündeyim. Ee, ikinci sınıfım, e, sıralamamda sekiz bin.
Sınava hazırlanırken istediğin bölüm neydi?
Psikoloji istiyordum normalde. Ee, eşit ağırlıktan hazırlanıyordum ilk başlarda. Ee, Y G S sonrasında sözele bir geçiş yaptım. O şekilde.
Sınava çalışırken en büyük motivasyon kaynağın neydi?
Yani başarılı olma arzusu tamamen aslında tebrik edilme ya da aile tarafından, aile büyükleri tarafından diyeyim ya da etraf tarafından tamamen iyi bir puan yapmak ve onun, onun dışında başarı, yani başarı, tebrik edilmek, bu his beni biraz itti. Başka bir şey yoktu yani.
Çalışmak istemediğinde yeniden çalışmak için neler yapıyordun?
Okuldan kaçıyordum. Sonra kütüphaneye gidiyordum. İnternet kafede sabah oyun oynuyordum. Ee, sıkılıyorsan okulda. Yani zaten mecburen okulda tutuyorlardı çok uzun saatler. İşte sabah bir internet kafeye gidiyorduk arkadaşlar. Oradan bir kütüphaneye atlıyorduk saat iki gibi. Öyle, o şekilde.
Okul haricinde destek aldığın bir kurum veya kişi var mıydı?
Ee, yok, hayır. Ya zaten e, bizim olduğumuz dönemde temel liseler çok ortaya çıktı bir anda ve zaten dershane özel okul, okul gibi bir şeydi. O yüzden ekstra dershane ve okul ayrı ayrı yürütmedik. E, ayrıca bir yer yoktu. Ama orası da zaten hani şeyler vardı. Hani rehberlik danışmalar vesaire o tür, o tür şeyler vardı. Küçük küçük yardımları oldu onların da.
Peki, günde kaç saat çalışıyordun?
Yani e, günde stabil bir şey yok. Sadece yani şöyle söyleyebilirim. üç gün yedi saat çalışıyordum. Hani onun gibi. Onun dışında yani her gün oturup çalışamıyordum ama oturduğumda uzun saatler genelde çalışıyordum. Ee, onun dışında hobi, hobilere vakit ayırmaya çalışıyordum elimden geldiğince. Maçlara falan çok gidiyordum o şekilde.
Seni demotive eden şeyler var mıydı?
Vardı. Yani sınavın kendisi otomatikman. Çünkü bütün sosyalliğim bitiyor. on beş kilo falan almıştım o sene. Ee, psikolojik olarak zor bir sene. Hani e, rahatlayamıyorsun. Ailen bir yandan bastırıyor. Bastırmasa bile sen bastırıyormuş gibi hissediyorsun zaten. Otomatikman rahatsız bir sene. O yüzden demotive. Sadece aralarda işte motive olduğun zaman çalışabildiğin kadar çalış. Ondan sonra zaten demotive oluyorsun yani.
Sosyalleşmeye vakit ayırıyor muydun?
Ya okul sadece, okul özelinde. Zaten dediğim gibi az önce de yedi saat falan okulda durduğumuz için yaklaşık. Ee, okul içerisinde sadece bir sosyalleşme. İşte teneffüs aralarında sigara en fazla o kadar sosyalleşiyorsun.
Peki, sence bu dönemdeki en önemli aşama nedir?
En önemli aşama şu, yani hangi bölüme yatkın olduğunu, bölüm değil de hangi, yani eşit ağırlık, sayısal veya sözel, hangisine yatkın olduğunu bilmen çok önemli. Kendinin neyi, hangisini daha yapabileceğini bilmen çok önemli. Öteki türlü sadece suda böyle çırpınıyorsun, başka bir şey yapamıyorsun. Ama neyi yaptığını bildiğin zaman çok rahat bir şekilde hemen başlıyorsun ve o işi hallediyorsun. Çok rahat hallediyorsun yani. Ve abartı çalışmana da gerek kalmıyor hatta.
Müzik dinleyerek mi, sessiz mi?
Müzik, müzikle.
Tek mi, birileriyle mi?
Birileriyle.
Evde mi, dışarıda mı?
Dışarıda.
Çay mı, kahve mi?
Kahve.
Boş bırakmak mı, şansa bırakmak mı?
Şansa bırakmak.
Zaman tutarak mı, zamana bırakarak mı?
Zamana bırakarak.
Gündüz mü, gece mi?
Gece.
Kitapçık sıralaması mı, sevdiğin sıralama mı?
Sevdiğim sıralama.
Sağlıklı beslenme mi, ne gelirse mi?
Ne gelirse.
Her gün belli bir süre mi, güne göre değişen sürelerde mi?
Güne göre değişen süreler.
Sınav yerine daha önce gitmiş miydin?
Sınav yerime daha önce gitmedim, hayır. Yani gerek yok. Yani giriyorsun sınıfa giriyorsun. Yani o, o tür şeylere çok inanmıyorum zaten. Hani gireyim sıra sallanıyor mu falan. Sallanıyorsa altına bir tane kağıt sıkıştırırız. Çok da önemli değil yani. Sınavdan önce tuvaletini yap git tamam yani. Çok da kasmaya gerek yok.
Peki sınav sabahı nasıl bir hisle uyandın?
Sınav sabahı stres değil ama gerginlik bela bir şey. Yani e, ister istemez gergin oluyorsunuz. E, müzik dinledim arabada. Babam yolu karıştırdı e, o şey okula giderken. İşte Y G S'de çok çişim falan gelmişti. Zar zor çıktım sınavdan. Ha, olsun yani çok yapacak bir şey yoktu ama e, bilmiyorum, müzik dinledim. O gerginliğimi attım. Sonra sınava girdim. Zaten sınava girdikten sonra finish yani bütün olay bitiyor.
Sınıfa girdiğinde ne hissettin?
Sınıfa girdiğimde e, şey baktım hep. E, böyle kusan kusabilecek ya da böyle kötü bir şeyler yapabilecek insanlar var mı diye bir etrafıma baktım. Baktım herkes aynı şekilde kork korkuyor. Yani herkesin yüzü bembeyaz. E, tabii gerginlik sınıfa girince bir tık artıyor. Hani ilk sorunun açılmasıyla artıyor, sınıfa girdiğinde artıyor. İşte hocanın şu zaman çıkabilirsiniz, şu kadar kaldı dediğinde zaman zaman artışlar, azalmalar olabiliyor. Ama yani evet, gerginlik, genel o gün hissim gerginlik. Sınavdan çıktığımda da bu dahildi zaten. Devam ediyordu hatta.
Sınav anında neler yaşadın?
Yani kitapçıyı ilk açtığında ister istemez geriliyorsun. İlk beş soru biraz karambole bile gidebiliyor hatta. Ama ondan sonrası zaten akış yani akıyor bir zamandan sonra rahatlamaya başlıyorsun. Sınav anında çözemediğin soru olursa en temel noktası orası. Hani o anlık gerginliklere, o anlık panik atakları diyeyim, böyle kısa kısa kalp krizlerine bir çare bulmak gerekiyor. Geç soruyu yani. Yani çok da kasılmaya gerek yok. Çünkü takıldıkça çok uzuyor mevzu. Ama geçersen ya da yap- yani bunları da yapabiliyorumu görürsen, çünkü bir sayfayı yapamazsan da öteki sayfayı bir şekilde yapıyorsun. Hani en azından biraz çalıştıysan. Öyle olduğu için onları ekarte edebilirsen sınavında, ki bende de öyle oldu, çok rahat bir biçimde geçersin yani.
Peki istediğin gibi geçti mi?
Evet evet istediğim gibi, genel olarak istediğim gibi geçti.
Sınav salonundan çıktığında ne hissediyordun?
Sınav sonundan çıktığımda nihayet, nihayet bitti diye şey yapıyordum. Hemen sınav sorularının açıklamasını bekledim. Öyle çok şey yapmıyorum yani. Ee, sınav sonuçlarına bakmam, ay işte görmeyeyim falan yok. Direkt gelsin bakayım diye e, planladım. Bakayım ve bitsin. Hani tahmini puanımı hesaplayayım, nereye girebileceğimi hesaplayayım. Bütün olay toptan kapansın. Ben de bu yorgun senenin ardından biraz rahatıma bakayım, tatilimi yapayım gibisinden bir düşünce vardı kafamda.
Sınav sonucunu nasıl öğrendin?
Sınav sonucumu yazlıktaydım. E, dört arkadaşımla beraber duruyorduk, oturuyorduk. Dördü de üniversite sınavına girmişti. Hep beraber mutlu mesut bir şekilde öğrendik. Herkes de kısmi olarak başarılıydı. Ee, o yüzden memnun olarak, yani sevinçliydik yani. Bir kutlama yaptık akşamında, o kadar yani. Öyle.
Tercih yaparken en çok kimlerden etkilendin?
Tercih yaparken en çok kimlerden etkilendin?
Ee, maalesef kimseden. Bu da çok büyük bir hata oldu benim için zaten. Ee, kendi başıma aldım ve tık tık yaptım. Yapmamam gereken bir şey yaptım. Öyle. Mimar Sinan'ın önüne yazardım. <laughs> Yani Mimar Sinan olmayacaktı evet. Ama Eskişehir'e bire yazmazdım mesela. Yani öyle söyleyeyim.
Ha.
Oraya çok girmemek için şey, ek şey yaptım.
Tercih yaparken en çok neyi önemsedin?
Ee, tercih yaparken en çok şehir, yakınlık, uzaklık e, mesafeleri. Ee, bir de hani işte dediğim gibi eğlence anlayışının dışında o sektör orada ne kadar varı biraz ele aldım. Ee, o şekilde. Yani çok da abartı inceleme yapmadım ya da daha önce gittiğim şehir, aa burası çok güzeldi buraya gideyim gibi bir düşünce olmadı. Ya sadece okulu biliyorum. Ee, şehri az çok biliyorum. Eğlence kültürü var. İşte biraz pahalı, yaşayabilirsen yaşıyorsun yani. Onun dışında ama eğlenceli. Yani sonuç olarak bu, bunlara göre yaptım tercihimi.
Üniversiteleri nasıl araştırdın?
Üniversiteleri nasıl araştırdın?
Üniversiteleri nasıl araştırdım? Ya bazılarını aradım. Hatta şey dedim hani mesela benim radyo, televizyon, sinema okuduğumdan dolayı e, kamerayı dışarı çıkarabiliyor muyuz ödevler için falan gibisinden sorular da sormuştum araştırırken. Aslında evet demişlerdi ama çıkaramıyormuşuz. Ee, yani köklü üniversiteler zaten. Yani İstanbul Üniversitesi de köklü. Yani Marmara'da hani oraya da gidebilirdim. Orası da köklü üniversite. Genelde öğretmen kadrosu benim için çok önemli. Ee, genelde bunlar öğretmen kadrolarına bakarak hareket ettim. Bir de ders programlarına bakarak özellikle hareket ettim. Bu şekilde.
Okulunu seviyor musun?
Seviyorum ya gittiğim zamanlarda.
Bu üniversiteyi tercih etmendeki en önemli etken neydi?
Bu üniversite aynı şekilde yani bu üniversiteyi tercih etmemdeki en büyük sebep öğretmenler. Yani İstanbul Üniversitesi öğretmeni diye bir, bilmiyorum literatürde böyle bir şey var mı? Benim literatürümde var. Bence e, iyi, çok iyi hocaları var İstanbul Üniversitesi'nin. Maalesef çok ciddi finansal problemleri var ama e, cidden iyi hocaları var. O akademik kadro, işte akademik tartışma mevzusu hala İstanbul Üniversitesi'nde dönüyor.
Üniversitenin en çok hangi imkanlarını kullanıyorsun?
Yemekhane. Tabii. Yemekhane.
Üniversitenin fiziksel imkanları seni tatmin ediyor mu?
Yani ya, içeride yapılan etkinlikler ediyor. Ee, bazı işte bazı insanları almıyorlar içeri, işte bazı konuşma yapacak arkadaşlarımızı. İşte biraz politik sebeplerden dolayı muhtemelen. Ee, onların dışında gayet iyi. Biraz karışık bir üniversite ama gülün dikeni diyelim, güzel.
Üniversitende kulüp çalışmaları nasıl? Çalışmalarda aktif misin?
Ee, ben üniversitenin kulüp çalışmalarında aktif değilim. Ee, şöyle bir sıkıntımız var. Şimdi kampüsün içinde iki tane fakülte var sadece.
Ee, diğer fakülteler dışarıda. Ee, Beyazıt'ta veya Avcılar'da. Beyazıt'ın çevresinde yani daha doğrusu. Ee, her üniversitenin kendine has kulüpleri var. Yani mesela İletişim Fakültesi, işte ne bileyim sinema kulübü var ve mesela diş hekimliği fakültesi, diş fakültesi e, sinema kulübü var. Farklı farklı olduğu için çok merkezi kulüplere ulaşımı çok zor sağlıyorsun. O yüzden ben de açıkçası aktif olmayı çok tercih etmedim. Ama bazı etkinliklerine katılıyorum. İşte mesela psikoloji kulübünün psikotalk etkinliği vardı önceki hafta. İşte ona katılma şansı bulduk. Sinema kulüplerinin oluyor. Kulüpler aktif. Ben direkt aktif değilim ama etkinliklerine gitmeye çalışıyorum elimden geldiğince.
Üniversiteye yeniden başlasaydın, ilk dönem neyi farklı yapardın?
İlk dönem neyi farklı yapardım? Daha sık okula giderdim kesinlikle. Ee, işte dediğim gibi bu üniversite sınavı dönemi zor bir süreç olduğu için biraz rahatlamaya ihtiyacın olduğunu düşünüyorsun ama üniversite acımıyor. Ee, kötü bir ortalamayla hani devam ediyorsun ilk dönemde. Biraz farkındalığımın artmasını isterdim açıkçası. Sosyalleşme tamamen. Zayıf bir sosyallik algım vardı ilk dönem. Ee, hani hatta yeni yeni gelişiyor diyebilirim iyi bir şekilde. Ee, onu biraz daha iyi yapmak isterdim muhtemelen.
Arkadaş ortamından memnun musun?
Arkadaş ortamından bahsederim. Ee, kendi bölümümden arkadaşım yok. Ee, diğer her türlü fakülteden arkadaşım var. Kendi bölümümden arkadaşım yok. Biraz e, sınıf içinde suskun bir arkadaşım. Onun neden olduğunu bilmiyorum. Ee, öyle yani sınıflarda çok kişi açıkçası yetmiş seksen kişi. İlk dönemde okula gitmediğim için o arkadaş gruplarının içine çok ciddi manada dahil olamadım. Ee, o yüzden grup ödevlerini falan kendim yapıyorum öyle. Eğlenceli oluyor ama. Daha fazla şey öğreniyorsun.
Konaklama imkanları nasıl? Sen ne tercih ettin?
Ee, ben evi tercih ettim. Yurt, yani biraz konfor alanına önem veriyorum diyeyim hani. Ee, o yüzden evi tercih ettim. Finansal olarak zor. İstanbul'da özellikle de çok daha zor. Yani ama çok fark eder miydi yurtla ev bilmiyorum. Hani yurdu çok denemediğim için. Ev güzel, zor ama hani yakın okula mesela yakında oturuyordum. Fatih'te oturuyordum önceki sene. yirmi yirmi beş dakika arasında gidiyordum. O cennet bizim için. Özellikle İstanbul için cennet. Ama Fatih'te yaşamak cennet mi? Asıl soru o. Ee, o yüzden işte mekan, e, uzaklık, işte ücret bunların hepsini düşünüp ortalama bir, bir şeye vardık, bir yere vardık. Ama çok da kolay değil diyeyim ben İstanbul'da özellikle.
Üniversitenle alakalı üç iyi özellik. Ne söylersin?
Ee, öğretmenler iyi, kampüsü tarihi. Ee, başka ne olabilir? Başka bir şey yok galiba ya. Aklıma şimdi böyle sorunca hiç gelmedi. Yok, evet yok yok. Üç tane kötü söylerim ama. <laughs> Bina çok eski.
üç kötü özellik.
Yani bayağı depremde yıkılacak. Hocalar hatta Bodrum'da ders işlemeyen hocalarımız vardı. Ee, bazen politik olaylar olduğunda, hatta politik olmayan ama onların politik olarak gördüğü olaylar olduğunda bizi üniversitenin içine almıyorlar. Ee, ne yapacaksak bilmiyorum. Ee, bir de şimdi çok iyi hocalar olduğu gibi böyle bir, bir tık kayırma hocaları da var gibi hissediyorum. Artık kim kayırdı orasını bilmem. Ee, onlara da isim vermeden kötü diyelim, devam edelim. <laughs>
Diğer üniversitelerde gördüğün, keşke bizim okulumuzda da olsaydı dediğin neler var?
Ee, para. Yani şöyle mesela açık öğretim falan var. İyi bir para geliyor aslında bizim üniversitede. Ki ödeneği de yüksek bizim üniversitenin. Ancak ee, yani çok güzel tripodlarımız, kameralarımız maalesef yok. Ya da güzel varsa da biz kullanamıyoruz. Ee, çok teoriye dayalı dersler. Evet, dediğim gibi akademik çalışmaları çok iyi üniversitenin. Akademik çevresi çok iyi. Ama pratik bağlamında ki radyo, televizyon, sinema okuyorsun. Pratik bağlamında gerçekten hiçbir şey yok. O yüzden para olsaydı onlar biraz da bize yönlendirilseydi iyi olurdu. Yani bireysel bir para istemiyorum.
Peki yurt dışı imkanlarından bahseder misin?
Ee, Erasmus çok fazla anlaşması var. İstanbul Üniversitesi köklü bir üniversite zaten. Ee, yani belli bir ortalamam varsa ve belli bir seviyede İngilizcem varsa, belliden kastım yüksek değil ama. Ortalama diyelim. Ee, ortalama bir İngilizcem ve ortalama bir ortalamam varsa ee, çok rahat gidebilirsin Erasmus'a, öyle söyleyeyim yani.
Sosyal imkanlar, akademik imkanlar,
dört, on,
fiziki imkanlar.
altı,
Okulda tanıdığın insanların hayatına katkısı,
bir,
tercihinden dolayı genel memnuniyetin,
yedi.
bölümünü seviyor musun?
Bölümümü çok seviyorum. Çok da isteyerek yazdım zaten e, radyo, televizyon, sinemayı. Ya biraz eksik olduğum bir konuydu hatta. Yani özellikle sinema alanında iş yapmak istediğim için eksik olduğum bir konuydu. Hani iyi kitap okurum, evet işte iyi sosyalleşirim, tiyatroya giderim ama sinema benim için daha böyle bir kara kutuydu. Ve aslında özellikle buraya gitmek istedim sırf bu yüzden. Hani hem kendimi geliştirme açısından da bir de hani böyle bir anlamsız bir özgüven vardı içinde. Yani yaparsın oğlum, yaparsın gibi bir şey vardı. Ee, ilgim de vardı. Hani böyle sinematografi kitapları okuduğum vesaire oluyordu. O yüzden bu bölümü tercih ettim. Memnunum, çok memnunum bölümden dolayı.
Seni mesleki hayata yeterince hazırladığını hissediyor musun?
Hayır, kesinlikle hissetmiyorum. Yani zaten bir kere staj yok. Ee, yani iç staj denilen bir şey var. Sadece proje yapıyorsun. E, projeyi sınavda da yani ödevlerin projeleri de var. Yani derslerin projeleri de var daha doğrusu. Hani ödev olarak veriyorlar. E, orada da proje yapıyorsun. Aynı şey. İç staj diyorlar. Aslında bir yalan yani. Başka bir şey değil. Ee, o yüzden maalesef kötü hani o anlamda. Ama İstanbul'da olmanın yararını görmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince hani işte staj kovalamaya çalışıyorsun ama okulun çok fazla değil.
Dersler zorunlu mu? Sen gidiyor musun?
E ben gidiyorum. E, bu sene gidiyorum ama. Hani ilk sene gerçekten az gittim. Bu dönem, yani bu sene iyi gidiyorum. E, dersler zorunlu hiç de değil. Hiç değil yani. Hiç bir hoca şey almaz genelde. Çok nadir bir iki e, takıntılı da demeyeceğim. Takıntılı olduğunu söyleyen ama sene sonunda derse gitmesen bile bırakmayan hoca grubu var. Onlara da teşekkür ederiz dediğim yani. Öyle.
Peki sınavlar zor mu?
Hiç değil ya. Hiç sıfır yani. Hatta çok kolay diyebilirim. Yani sözel bölümleri zaten okuması gerçekten çok zor değil. Sadece iş bulma konusunda çok ekstra bir şeyler ekstra bir şeyler katmanız lazım. Yani e, arka background'da hep bir şeyler olması gerekiyor. Yoksa boş gelirsin, boş gidersin yani. Hani not tutarsın derste ya da notu alırsın. Geçersin, geçmeye bir şey yok. Ama hani ekstra bir geliştirmeye ihtiyacın oluyor. Genel sözel bölümlerden bahsetmem gerekirse radyo, televizyon, sinemada ya da böyle bir ekipman gerektiren şeylerde ise ekstradan bu geçerli, bu söylediğim geçerli.
Hocalardan memnun musun?
Hocalardan bahsederim. Ee, hocalarımızın dediğim gibi geneli çok çok iyi. Yani ben anlatım tarzlarından çok memnunum. Ee, özellikle entelektüel birikimlerinden çok memnunum. Yani çok ekstra iki hocam var. Ee, yani benim şu ana kadar gördüğüm, tabii ki daha ikinci sınıf ama Şükrü Hoca ile İlkay Hoca, işte İlkay Nişancı ile Şükrü Sim. O ikisi mesela çok çok iyiler. İkisi de iyi sinemacı zaten ya bence. Ee, o yüzden beğeniyorum. O, o, iyi, iyiler yani.
Okulunuzda bir filtre kahve veya bir çay ne kadar?
Ee, okulumuzda çay e, bir lira civarında, yani makinelerden, otomatlardan bahsediyorum. Kahvede bir buçuk civarı ama Nescafe'de muhtemelen.
Öğle yemeği menüsü ne kadar? Menüde neler var?
Ee, öğle menüsü yemeği üç yetmiş beşti galiba, aynen üç yetmiş beş. Menüde genelde etli bir şey veya sulu bir şey kesin oluyor. Bu arada yemeklerden gayet memnunum. Hani üç yetmiş beşi karşılıyor, evet, eylemler oldu vesaire, o haklı eylemlerdi. Ama e, genelde üç yetmiş beşi karşılayacak. Genelde et veya işte sulu güzel yemekler bence iyiler yani okuldaki yemekler.
İleride ne olmayı planlıyorsun?
İleride ben mesleğe şey bölüme girerken de her zaman görüntü yönetmenliği istiyordum. Ee, tabii çok kolay şeyler değil. Hani yönetmenliği atlamak ya da ya hayat ne getirirse, bizim bölümde çok geniş zaten. Hani bir setin arkasındasın ve tonlarca birim var. O birimlerden hangisi artık olursa diye e, düşünüyorum. Şu an açıkçası öyle yani. Girerken hep görüntü yönetmeni diye istemiştim ama onun için de bir sinema yani bir kamera gözlüğüne ihtiyacım var. İyi bir kamera gözlüğüne, fotoğrafçılık gözlüğüne ya da.
Staj yapıyor musun?
Staj yapmadım henüz, ikinci sınıfım. Ee, staj dönem dönem bakındım. Ee, henüz başvuru yapmadım. Biraz dediğim gibi özgüven problemleri yaşıyordum e, ilk, ilk senede. Ee, şimdi biraz daha açılmaya ve sosyalleşmeye başladım. Şimdi işte yavaş yavaş e, biraz daha ilerledikçe bir staj düşünüyorum, evet, yapacağım muhtemelen.
Beş yıl sonra kendini nerede görüyorsun?
beş yıl sonra kendimi nerede görüyorum? Yani muhtemelen bir dizi setinde böyle günde on iki saat çalışırken görüyorum. Çünkü çok da kolay değil. Yani hızlı bir şekilde biçimde atlamak çok da kolay değil. Yani bir beyaz yakalı değilsin sonuçta. Ee, ya beyaz yakalılara da laf atmayayım burada da. Hani biraz daha zor işte. beş yıl sonra işsiz de olabilirim. Yani öyle bir durum var. Sonuçta realite. Evet, hayal kurabilirsin istediğin kadar. Ama bir realite var işin ucunda. Bizim meslekte iş bulmak zor. Finansal kaygıların e, yani sete girebildikten sonra veya o tarz bir yere girebildikten sonra finansal kaygılar ikinci şey düşüyor. Çünkü çok fena paralar da kazanmıyorsun. Ama çalışma saatleri çok uzun. Özellikle dizilerden bahsetmem gerekirse. Yani zor bir meslek, zor bir dal diyeyim daha doğrusu. Ama yani ümitsizliğe düşecek bir şey yok çünkü çok da zevkli aynı zamanda.
Peki yirmi yıl sonra?
yirmi yıl sonra böyle yaşlanmış, hafif de kelleşmiş böyle bir görüntü yönetmeni olarak görüyorum yani. Hafif de delirmiş olabilir ama yani çok da kısa, çok kısa.
Son olarak üniversite sınavına gireceklere ne söylemek istersin?
Bölümle başlayayım. Ee, bölüm çok güzel. Radyo, televizyon, sinema bölümü çok zevkli bir bölüm. Okuması da çok zevkli bir bölüm. Ee, çok da e, birikimi geliştiren bir bölüm ama biraz e, insanın da bireysel olarak niyetli olması gerekiyor. Dediğim gibi sözel bölümlerde e, biraz kendinizin de mesela tıp gibi değil. Hani bütün her şeyi orada öğrenip e, sonucunda e, bir ürün çıkarmıyorsun ya da bir, bir şey yapmıyorsun, birini iyileştirmiyorsun. Bizde biraz daha hani bir şeyleri de kendin okuyup veya işte o ne bileyim fotoğraf makinesini kendin çözüp biraz daha. Hani kesinlikle okulda da gösteriyorlar belli oranda. Ama belli oranda. Her şey belli oranda. Yani sen neyi geliştirdiğinle alakalı. Çok fazla alan var zaten. Ya kurgucu da olabilirsin, e, makineyle de eline alıp başka şeyler de yapabilirsin. Işıkçı da olabilirsin. Hepsi evet hiyerarşide eşit şeyler olmasa bile hepsi zevkli şeyler zaten. Hani zevk alacağın ne varsa onu yaparsın. Ama biraz hani öğrenmeye niyetli olmak mı diyeyim, e, entelektüel birikime önem vermek mi diyeyim. Hani bu tarz şeylere daha yatkın olan arkadaşların e, yazmasını öneririm. İstanbul Üniversitesi'ni genel olarak herkese öneririm. Yani İstanbul Üniversitesi güzel bir üniversite. Ama e, dediğim gibi işte fakülteden memnun olmayabilirler insanlar. Çünkü fakülte kampüsün dışında, tarihi kampüsün dışında, hemen çok yakınında ama dışında e, bir bina sadece. E, bilmiyorum hani binanın dışı ya da mimari yapısı ne kadar önemli. Ya benim için şahsen değil ama arkadaşlar için öyle olabilir. E, bu tarz şeyler çok iyi değil. Dediğim gibi çok parası yok okulun. E, dilekçe veriyorsun, cep sineması bile yeni yapıldı. O tür işte finansal sıkıntılar yaşıyorlar. Ama onun dışında okul işte yemekhanesinden tut e, imkanları özellikle. E, bence gayet iyi bir okul yani İstanbul Üniversitesi, öyle söyleyebilirim. Akademik çevresi ise çok iyi.
Kanalımıza konuk olduğun için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.